Bir hafta tatilimizde Güneydoğu Anadolu turu yapmaya başladık. Uçaktan indikten sonra kısa bir Tarsus gezisi yaptık. Daha sonra Adana'ya geçtik ve Sabancı Merkez Camii'yi gezdik. Caminin içi çok güzel ve çok büyüktü. Daha sonra Gaziantep'e gidip oradaki Zeugma Mozaik Müzesi'ni gezdik. Burada en çok Çingene kızı dikkatimi çekti. Çünkü nereye gidersem gideyim gözleri hep bana bakıyordu. Ve ardından Gaziantep'te Bakırcılar Çarşısı'nı gezdik. Ertesi gün Birecik'teki kelaynak kuşlarını görmeye gittik. Nesilleri tükendiği için koruma altına alınmışlardı. Birecik Barajı'nın suları altında kalan Halfeti'yi tekne turu ile gezdik. Burada kayaların üzerindeki mağaralar ve oyuklar benim çok dikkatimi çekmişti. Daha sonra Adıyaman Kahta'ya doğru yola çıktık. Otobüsle giderken yol kenarındaki evler depremden dolayı yıkılmış ve parçalanmıştı. En sonda Kahta Nemrut Dağı'na güneşin batışını izlemek için çıktık. Ve orada Komagene Krallığı'na ait heykeller vardı. Ve sonraki gün Diyarbakır Ulu Cami'ye gittik. Ulu Cami'de El Cezeri'nin güneş saati vardı. Daha sonra Dicle Nehri'ne dökülen Batman Çayı üzerindeki Malabadi Köprüsü'nü gezdik. Ardından Batman'ın ilçesi olan Hasankeyf'i gezdik. Ilısu Barajı nedeniyle sular altında kalan eski Hasankeyf yerine yenisi oluşturulmuştu. Akşama doğru Mardin Midyat'taki terk edilmiş bir Ezidi köyünü ziyaret ettik. Sonra Midyat'ı ve çeşitli dizilerin çekildiği Midyat Konuk Evi'ni gezdik.
Ve ertesi sabah Mezopotamya'nın Efes'i olarak bilinen 5000 yıllık Dara Antik Kenti'ni ziyaret ettik. Aslında orası önceden çocukların oynadığı bir futbol sahasıydı ve sonradan kazı çalışmalarıyla bir antik kent ortaya çıkarıldı. Bu da benim çok ilgimi çekmişti. Sonra Mardin Kasımiye Medresesi'ni ziyaret ettik. Medresenin avlusunda bir çeşme ve havuz vardı. Avluda sergilenen bazı objeleri inceledim. Daha sonra minaresiyle meşhur Ulu Camii'yi ziyaret ettik ve Mardin'i yürüyerek gezdik. Akşam olunca Harran'a doğru yola çıktık. Burada tarihi Harran kümbet evlerini gördüm. Sonra Şanlıurfa'da sıra gecesine katıldık. Orada yemeğimizi yiyip türküler dinledik. Sabah ilk olarak Göbekli Tepe'yi ziyaret ettik. Sonra Balıklı Göl'e gittik. Oradaki balıklara yem verdik. Orada bulunan Hazreti İbrahim'in doğduğu mağaraya girdik. Sonra Gaziantep'e geri dönüp Tarihi Antep Hamam Müzesi'ne gittik. Antep'ten ayrıldık ve İstanbul'a uçakla geldik. Ve gezimiz bu şekilde bitti.